Burası Addis Ababa. Arkadaşlar, Addis Ababa Bole. Buralar market, bakkal. Burası kasap. Hristiyan kasabı. Ve tam şurada da bizim Türkler her yerde. Türk arkadaşlar böyle Lokmato diye bir yer açmış. Lokmato diye bir mekan açmışlar. Biz de onları ziyaret ettik. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Elhamdülillah. Şu Wi-Fi'yi unutmuşum. Hazır dedim gelmişken de bir videonuzu çekeyim.
Tamam, olur olur abi, sıkıntı yok.
Şöyle güzel şirin bir yer. Böyle koltukları falan değişik. Burası Addis Ababa'da bir yer. Evet, böyle güzel bir yer. Bunlar kuru pastalar.
Yes. How many is for half kilo? 600. No, how many pieces?
Tulumba tatlısı, lokma, baklava.
Okay, two. Two of this. Yeah. Yep.
Artık biliyorsunuz biz buradaki tatlıları unuttuk. İsimlerini bile söylemeyi unuttuk. Kadayıf, bunu unutmamışım. Bunlar da selam mı? Alle. Abi sen söyle istersen, hem sana da bir çevireceğim de sen söyle. Burası da waffle köşesi. Benim Wi-Fi'yi falan versin de kabloyu. Şöyle güzel şirin bir yer. Buraya yolunuz düşerse.
Bizim şeye göstersen, bizim Ozan'ı çek abi, şef o ya. O daha iyi anlat. Ben tatlıdan tam şey yapamıyorum.
Kimi çekeyim?
Ozan şefimiz var ya.
Ozan şey. He.
Gel 2 dakika reklamınızı yapayım da gideyim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Sağ olasın abi. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür. Bu tura gelecek olan sen miydin?
Benim abi. Sen mi getireceksin?
Ya ben de turizmciyim.
Öyle mi?
He.
Kusura bakma, vallahi o kadar yoğundum ki içeride.
Vallahi ben de yani Köşeye kadar gittim, Wi-Fi'yi unutmuşum.
Dışarı çıkamadım. Öyle mi?
He, Wi-Fi ile kablomu alayım, sen de ufak bir tanıtım yap, ben gideyim.
Tamam abi.
Ya saçını başını düzelt, yakışıklı görün.
Orası saçım.
Evet. İsim neydi senin kardeşim? Ozan. Ben Hasan.
Hasan.
Evet.
Hasan abi.
Evet.
Yapalım mı şimdi?
Evet abi, başla.
Merhaba filan başlayalım mı? Merhaba. Etiyopya'da bulunan bütün Türk vatandaşlarımız. Türkiye'yi buraya getirdik tatlı olarak. Burada güzel tulumbamız var. Lokma tatlımız var. Şöyle aşağıdan. Ve baklava çeşitlerimiz var burada gördüğünüz gibi. Şöyle hurmalı, beyaz ve siyah çikolatalı tatlılarımız var. Aynı şekilde yukarıda kadayıf siyah ve beyaz çikolatamız var. Bunun fıstıklısı da var. Ondan sonra şam tatlımız var burada gördüğünüz gibi. Ve bu da çok güzel buranın bir meyvesinden yapılan bir kadayıf tatlısı. Yani mutlaka tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim Ozan kardeşim. Ben gidiyorum, gideceğim. Benim şu Wi-Fi'mi verin artık.
<laughs> Abi senin Wi-Fi burada kalsa olmaz mı? Biz kullanırız.
Vallahi kullanın.
Şaka yapıyorum.
Sıkıntı yok.
<laughs> Sağ olun.
Canın sağ olsun.
Şaka yapıyorum. Şu, we have a Wi-Fi. Where is that? Wi-Fi.
Evet.
YouTube'a mı atacaksın abi?